Dünyanın en iyi şarkısı. Çok merak ettim. Tıklayacağım. Yakışıklı Güvenlik şarkı mı çıkarttı?
Bitti bahaneler, tükendi cümleler. Güldüğüme bakma, neler çektim ben neler. Kalbimde kırılmadı kalmadı ki bir yer. Hepsi hikaye, sildim teker teker. Dert değil anla sana, yetti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana. Dert değil anla sana, yetti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana. Ah sana vah sana, arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa. Ah sana yaz, kıyamazdım sana.
Bir yıl mı? Oğlum hani yeni şarkıydı lan bu? Bir yıl önce çıkmış. Ne dinliyorum, devam.
Farkın yok senin de, yürü yol bitmez sana.
Yeni çıkan da vardı galiba. Baksanıza bir var mı?
Gereksiz çabalar, artık ne
Bir şey söyleyeceğim. Şuradaki böyle cin görmüş uyanışını gördünüz mü? Bak. Bak şuraya dikkat et. Şuraya. Bak. Azrail'i görmüş. Azrail'i çocuk. Azrail'i görmüş ya. Dönüp uyumaya da bağışıklık edindi biliyor musun? <laughs> Telefonumu arıyor kapatmak için. Yazık oğlum çocuğa ya. Abi kendi istedi yani. Kendi etti kendi buldu. Ne diyeyim? Kendi etti kendi buldu. Ama bağışıklık edinmiş yani. Bak o ilk şu salya silme yok. Dur bu ne? Salya sildiği mi bu?
Baba önünde. Amını siktiğim uyan lan uyan.
Baba önünde. Amını siktiğim, uyan lan uyan.
Ne diyeyim ki? Abi kilomu aldın. Kilo aldığımı düşünmüyorum bu ara. Aksine